Üç mü acaba? Kız. Doğru mu geldim? Ay bir kat. Üst mü? Heh. Alt mı? <laughs> Alt mı üst mü? Ya oğlum bu nasıl sürpriz? Yapamadım bile ya. Selamlar. Selam. Selam, selam, selamlar. Ben Çınarcık'a gidiyorum. Bilmiyorum bu fikre nereden kapıldım ama Çınarcık benim e, çocukluğumun şehridir. Orada büyüdüm <laughs> sayılır. Orada bir arkadaşım var, onu görmek için tekrar gidiyorum. <sighs> Çok heyecanlıyım çünkü uzun zamandır gitmiyorum. Bu da böyle bir Çınarcık vlogu olsun dedim. Şimdi İdo'ya gideceğiz. Bilet almadım, orada alırım diye <laughs> düşünüyorum. Çok heyecanlıyım ya. Şimdi hazırlanacağım. Daha da hazırlanacağım. Sonra çıkacağım. Zaten yolda da çekerim. <laughs> Zorlu bir yolculuktu. Yolculuğumu çekemedim o yüzden. Zorlu bir yolculuktu. Bayağı otobüs bekledim. Gelmeyince taksiye bindim. Biletimi de internetten aldım. O sırada. Yani şu an bir yarım saatim falan var. Sonra gidiyorum. Bu arada Melike'ye sürpriz yapacağım. Yani ona söylemedim. <clears throat> Ee, biraz canı sıkkındı. Moral olsun diye. Arkadaşlık böyle bir şey işte. Şu X-ray cihazları elektronik eşyalara zarar veriyor mu? Kafam bu konuda çok karışık. Benim sinirimi bozuyorlar. Benim ayarlarımla oynuyorlar. Yani böyle neye bakıyorsun acaba bu kadar? Ay bu arada dün Meva'nın doğum günüydü ve Cahide'ye gittik. Çok eğlendik ya. İnanılmaz bir ortamdı. Yıldız Tilbe çıktı. Zaten ben ilk başta gitmeyecektim ama <laughs> Yıldız Tilbe'yi duyunca bir dayanamadım.
Ben geldim, şimdi sürpriz yapacağım. Saçma bir şey söyleyeceğim. Kat numarasını unuttum. Ya nasıl sürpriz yapacağım şimdi? Üç müydü? İki miydi? Üç olsun. Olmadı ineriz. Ya sürpriz yapmaya gelip kat numarasını unutmak kimin yapabileceği bir şey acaba ya? Üç mü acaba? Kız. Doğru mu geldim? Ay bir kat. Üst mü? Heh. Alt mı? <laughs> Alt mı üst mü? Ya oğlum bu nasıl sürpriz? Yapamadım bile ya.
Çok büyük sürpriz oldu.
Üçe, üçe çıktım ben.
Kimle konuşuyorsun?
Ya vlog çekiyorum.
Ama bir insan söylerdi, tipimi düzeltirdim.
İlkin dışarı çıkması gerekti. Ben onun odasında yalnız kaldım ve neyle yalnız kaldığımı göstermek istiyorum. Tabii ki de hepsini deneyeceğim. Her yerime süreceğim. Buralarıma, buralarıma. Ay ojelere bak. Bu kız manyak ya, manyak. Çok seviyor böyle şeyleri. Deli bu, deli deli. Ben acıktım ya. Şimdi markete geldim, yoğurt alacağım. Çok garip bir düzen. Çok garip bir düzeni var. Kayboldum sanırım. Wow. Şimdi biraz dışarı çıktım. Gezeceğim. Bir anı yad etme operasyonu. Ondan sonra sahilde bir şeyler içmek. Bence hala hala. Bir Türk kahvesi. Bir de anılar. Arkadaşlar falımda çıkan gergedana bakmanızı istiyorum. Gergedan mı tam anlayamadım da bir şey yani. Şuna bak şimdi bak. Peki. <clears throat> Şuradaki sümüklü böceği görüyor musunuz? Evet, hayatımda birçok sümüklü böcek gördüm. Şurada şaşkınlıktan ağzı yırtılacak kadar nasıl hala mutlu olduğunu <laughs> gören insanlar. Peki. Devam edin bebeğim.
Burada bir tavşan havuç peşinde koşuyor. Artık o nasıl bir havuç, o nasıl bir tavşan? Bilmiyorum. Neyi temsil ediyor onu da bilmiyorum. Aha. Hadi bunu bilen gelsin. Bir tırtıl, bir kırk ayak. Bilmiyorum tabii, bir ödem oluşmuş şurada. Sanırım yanlış beslenmekle alakalı. Gergedana gel gergedanın burnunun ucundaki peki balık. Okey. Çok hoşum. Şimdi dışarı çıkacağız. Hazırlanalım. Ya sen bir de çok güzel makyaj yapıyorsun ha. Neden bunu hiç dönüştürmedin? Bilmiyorum yani.
I don't know.
Yüzün de çok okey. Uygun yani. Arkadaşımı övüyorum. Ne var? Konsilerin var mı? No. Ne kullanıyorsun? E var işte.
Ha var. Konseyleri ne zannettim?
Vermek istemedin değil mi?
Evet.
<laughs> Göt.
Kapa, kapa, koyu olan zannettim.
Arkadaşa bak. Yok diyor. Gözümün önünde görüyorum. Bak bir, iki. Ulan şerefsiz ya. İki pıt pıt. <laughs> Şöyle pıt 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 pıt. Elimle mi yapsaydım ya? Vallahi elimle daha kolay dağıtırım. Bence anlamıyorum. Sürüyorum sürüyorum ama var ya yani bir şey değişiyor mu? Bu allık fırçası mı?
Yes canım. Yok o şey far fırçası.
Kız bir de çok güzel şeyler kullanıyor ha. Çok ünlü, popüler.
Fenty falan.
Şuna bak. <laughs> Bunu da sürdüğüme göre bir de ruj muj bir şey süreyim. Şurada parıltılı bir şey gördüm. Ruj değil mi bu? Evet. İnşallah dudak pöskürten rujlardan değildir. Yanma yap.
Hı. Der, e, sınav.
Hadi gelin.
Oy. Burnum güzel çıksın.
Nasıl görünüyor? Burnun çok güzel. Ne yapıyorsun ya? Bazı yüzler kameraya daha uygun aşkım.
Evet. Senin mesela.
Fotojenik diyoruz ona. Ama mesela bende açılar da var yani. Bazı açılardan daha güzelim, bazı açılardan çok komiyim mesela.
Ama gerçektekiyle aynısın kamerada. Ben değilim.
Sen de aynısın.
Öyle, öyle olduğumu düşünmüyorum.
<laughs> Şu nargilenden fıslatabiliyorum.
<laughs> Evet tabii ki.
Basıyorum ve çekiyorum.
Evet. Bas ve çek. Onlar da onları çekiyorum zannediyor şu an.
Neli bu? Ay gerçekten nargile gibi.
Karışık. Karışık. Bok gibi bir likit yaptım ona.
Sanki cookie nargileci. Bugün de burada bitsin. Yarın da çekeceğim.
Kuruyacak ya. Kahvaltı time. Ben şarkı açmak istiyorum.
Saçlarım ipek gibi, kokum bebek gibi. Şey, buranın eksiği ne biliyor musun?
Hı.
Üçüncü nesil kahveci. Bak buraya bir aç var ya, patlar gider.
Evet. Evet, onu yapmadılar.
Yok çünkü. Ve ben son işte dört beş keredir geldiğimde bunun şeyini çok fazla yaşıyorum. Sabah sabah değişik değişik maceralar yaşadık. Şimdi gidip kahvaltı yapacağız. Ay çok havalıyım ya. Nasıl olacak? Ya beş saat oldu evden çıkamıyoruz ya. Süsüdür, püsüdür. Otudur, pösürüdür. Anam süslü kızlar bir zor ya. Burada da marangoz var. Kendimi göstereyim. Sürekli her şey için acele ediyorum. Hadi gidelim falan. Yani bence sorun bende. Buradaki insanların hiç acelesi yok. Ama ben bir metropol insanı olduğum için şey oluyorum yani. Hadi yapalım. Geç kalacağız. Yetişemeyeceğiz falan. Hep böyleyim yani. Bilmiyorum.
Yanıma boş ver ya.
Eren, ekmeğine tereyağı mereyağı sür ve kahvaltı yap lütfen.
Ya sen baksana yemek yemene ya.
Yiyene kadar söyleyeceğim.
Kocaman çocuk bir <laughs> sal çocuğu ya.
Yemiyor ya.
<laughs> Kanka.
Yemez o.
Kilo aldık zaten biliyor musun?
Çekindiği için değildir yani herhalde. Tamam.
Çekineceğim ne restoran benim ya.
Öyle. O ne?
Sal o zaman.
Dondurma almam uyurum ben o akşam. Tamam geliyorum. Tamam ben de geliyorum abi.
Ne olmuş?
一直把伤口照看好住，老嘴批评将是凹凸。买哈狗缺口正面理由，背负那声八百你走没希望那不肯 emo，做保险不要跟我谈以后，后谈你妈后谈钱，双水饭必须要管严，掏的手在家旁边，枕头填满整房间，把的同时还是要保持优雅，下面雪包不要就下，他说不管你 bitch I'm real 我采访是李金亮，有点口渴。
Hello. Denize girdim bu arada. Yani çok soğuktu ama e, girdim yani. Biraz böyle belki sıkılaşırım falan diye düşündüm. Bir de tuzlu su bedenime iyi gelir diye düşündüğüm için soğuk olmasını aldırmadan girdim. Yani e, bence Marmara'nın deniz sezonu açılmamış arkadaşlar. Ama benim gibi deliler için okey yani. Hazırlandım, böyle minik bir alışveriş yapacağım şimdi. Valla buranın dondurması bence meşhur. Damla sakızıyı çok seviyorum çocukluğumdan beri.
Nasılmış brownie? Gelmedim oraya.
Vallahi hiç brownie gibi değil ya.
<laughs> Çikolata diyor. <laughs>
Ya da karışıyor, ondan anlayamıyorum galiba.
Aynen. Altta kalmış. Hmm. Tiramisu çok iyi bence, tadına bak ya. Kahveyle aran yok mu?
Ben onun tatlısını da sevmiyorum ya.
Hmm. Ben çok kahveciyim. Kahve bağımlısıyım hatta. Hello. Telif yeriz diye çok uzun tutmayacağım. Rakıya geldik.
Bu da böyle.
Şu güzelliğe bir bak ya.
Face up yap bana.
Değil mi? <laughs>
Zaten bir gün ömrü vardı, onu da sen al.
Gitsin başka yerde yaşasın ya. <laughs> Bu ne böyle?
Ay beni çok kötü çarptı şu an.
Şaka yapıyorsun.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Artık dönüyorum.